Efendim kamera arkasında neler oluyor, neler bitiyor. Ah, biz gönlümüzden <laughs> geçen bu kamera hatalarını, kamera arkasındaki hani düzgün olanları yayınlıyoruz. Bir de yayınlayamadıklarımız var. Hani korkuyorum ileride delalet olarak şu iki zatı muhterem onları bana koz olarak kullanır mı kullanmaz mı bilemiyorum. Ama kamera hataları oluyor arkadaşlar. Kamera arkasında çok güzel güldüğümüz, yüzümüzde gülücükler açan, o yorgunluğumuzun alıp gittiği güzel enstantaneler oluyor. Biz şu anda şehrin yine meydanında bulunan Paşa Konağı'nın yanındayız. Bir dönem burada görev yapmış olan paşaların, valilerin kullandığı bu konak Enver Hoca zamanında her ne kadar tahrip edilmeye çalışılsa da şu haliyle hala korunuyor. Paşa Konağı'nın önünden kamera arkasında neler oluyor, neler bitiyor Kanki Canbaz ve Suyun Ötesi ekibi sizlerle paylaşıyor. <laughs> Malik abi ne haber? Ya bak gözlük bile taktım ya. 600 dolar para verdim ya. 600 dolar. Çakma oğlum bu. <laughs> Berat boyunca herhalde böyle yapacağız. Efendime söyleyeyim, bu anonsu da tekrar yapacağız gibime geliyor. Zaten bu yeni bu. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. Bak. Bak bu yeni süngerimiz. Çok güzel oldu. Mavi mavi masmavi. Merhaba. Şurada göl var. Dalalım istiyorsanız. <laughs> Malik abi ne haber? Merhaba abi. Yürüyerek mi geleyim Hakan? He? <laughs> Tamam mıyız? Gidiyorum. Oğlum bu köprü sallanıyor. <laughs> Harbiden acayip sallanıyor ha. Oo. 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 Ortodoksların hem de Katoliklerin yaşadığı söyleniyor. <laughs> Şevket bana bakıp gülüyor. <laughs> Sen demedin mi 16 GB'lık al, 32'lik alırdık. Sen ne dersen onu aldık. Biz Sultan Beyazıt Camii'nde olmanın keyfiyle ve bu canım abi içerisini görüntüleyecek be abi. Mahvettin canım anonsu ya. <laughs> Olmaz mı? Kurtarmaz. Kurtarmaz. Hadi bir daha gir.